Evet. Bunları da soyduk. Şimdi şuraları halletsek. Bunları yavaş yapıyorum çünkü biraz acıtabilir arada. Çıkmıştır diye düşünüyorum. Çıktı. Sert oldu biraz. Şuradan azıcığını alalım. Yiyelim bir. Arkadaşlar elma da çok lezzetmiş. Yani burada meyve tabağı yapmak istiyorsunuz ama nasıl yapılacağını bilmiyorsanız kanalımdan böyle izleyerek öğrenebilirsiniz. <clears throat> Şöyle. Pek iyi çıkmıyor. Yani daha önce de bir tane tarif videosu yapmıştım. Hatırlıyorsunuz inşallah, izleyenler bilir. Şimdi hatırlayamadım. Portakalları da şuralarından keselim. Hatırladım arkadaşlar. Popit çikolata. Lezzetli olmuştu gerçekten. Buraları böyle ben kemiriyorum. Yiyorum yani, buralar güzel oluyor. Portakal da çok güzelmiş. Çok güzel arkadaşlar. Şu an zaten kışın soğuklarındayız. Portakal çok lezzetli. Şu an yani diğer kışa kadar beklememiz gerekecek. Yani hiç beklemeden bir yiyin bakalım. Şuraları kesiyorum ki kabuğu çıkaralım. Gerisi elle olacak tabii diğerini de yaptıktan sonra. Çok lezzetli arkadaşlar bunlar. Böyle bol da protein almış oluyorum. Şuraları şöyle yaptık. Şunu şöyle şöyle açıyorum. Şimdi kabuğunu. Portakal da var ya arkadaşlar, Denizli'ye kar yağacak gibi bir hava var. Yani o kadar soğuktu. Bayağı soğuk. Çıkaralım şunları. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. 24 olmuşum. Yani olmuştum. Geri 23'e düşmüşüm. Neyse en azından bir abone olmuş biri. Böyle bir abone almışım. Bunu da tabağımıza yerleştiriyorum. <laughs> Abone olup like atmanızı çok istiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum benimle ilgili. Evet, şimdi bunu da dilimleyip geliyorum.